Merhabalar. Gurme miyiz yoksa mutfağındasınız. Bugün sizlerle birlikte bu güzel lezzeti hazırlayacağız. Görüntüsü çok güzel, tadı efsane bir lezzet. İnanın denedikten sonra favorilerinize ekleyeceksiniz. Ee, kaşarlı rulo patatesin içinde sebzeli kıyma soteyle hazırlanan yemek. Ee, üç tane patatesi rendemizin iri bölümüyle rendeleyerek başlayalım. Rendelediğimiz patatesleri iki elimizle güzelce sıkıp suyunu iyice çıkartalım. Artık suyunu sıktığımız patateslere iki yumurta ilavesini yapalım. Arzunuza göre bir kase ya da iki su bardağı kadar rendelenmiş kaşar peynirini de ilave edelim. Bir tutam maydanozumuzu, çekilmiş karabiberimizi, baharatlar zevkinize göre ben biraz e, pul biber ilave ediyorum. Tuzumuzu da ilave edelim. Şimdi hepsini iyice karıştıralım. Tepsimize yağlı kağıdımızı aldıktan sonra bu lezzetli karışımı her tarafı eşit olacak şekilde yayalım. Bu arada fırınımızı da yüz seksen dereceye ayarlayıp on on beş dakika ısıtmakta fayda var. Daha güzel pişecektir patatesleriniz. Her tarafı düz olsun ve fırına. Patates rulomuzun patatesleri pişerken biz sebzelerimizi doğrayalım. Soğanları, yeşil biberlerimizi küçük küçük doğrayalım. Bir adet kapya biberi doğrayalım. iki diş sarımsak, iki adet domatesimizi de rendeleyelim.
Sebzelerimiz tamam. Şimdi sote işine geçebiliriz. Çok az yağ ilave ediyorum tavama ben, kızgın tavama. Sarımsak ve soğanları şöyle bir döndürüyorum. Yağı az kullandım. Kıyma ve kaşarda da yağ var çünkü. Şimdi biberlerimizi de katalım. Sebzelerimiz iyice öldükten sonra kıymalarını da ilave edelim. Yine çekilmiş karabiberimizi, arzumuza göre baharatlarımızı da ekleyelim sotemize. Tuzu da kattıktan sonra ben birazcık e, salça katmaya karar verdim bu aşamada, renk vermesi açısından. iki tatlı kaşığı kadar salçamı da ilave ettim. Salça ilave ettiğim için de domatesin yarısını, yani bir domatesi ekledim. Bu aşamada sulanıp iyice pişmesi için yarım çay bardağı da su ekleyin. Sotemiz de hazır. Patateslerimiz de çok güzel pişmiş. Görüyorsunuz sotemizi şimdi patateslerin üzerine eşit bir şekilde yayalım. Böyle kıyma yerine tavuklu soteyle de yapabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Küp küp doğradığınız tavukları aynı şekilde sebzelerle soteleyin. O da farklı bir lezzet oluyor. Denemelisiniz. Her yerine kıymamı yaydım. Şimdi aynı rulo pasta yapar gibi kıvıracağım. Sıcak olduğu için kağıt yardımıyla rulonuzu yapalım. Kısa sürede yapabileceğiniz görüntüsüyle ve tadıyla çok güzel bir yemek. Denemelisiniz arkadaşlar. Çok beğeneceksiniz. Dilerseniz benim gibi üzerine biraz kaşar ilave edersiniz. Fırına atıp beş dakikada kaşarları eridikten sonra çıkartabilirsiniz. Fırından çıkan yemeğim hazır. Dilediğiniz gibi servis yapmak için kesebilirsiniz. Ben üçgen parçalar halinde kestim. Normal rulo dilimleri halinde de kesebilirsiniz. İnanın o kadar lezzetli oldu ki. Yani benim çocuklarım da çok beğendi. Eşim de çok beğendi. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Siz de çok beğeneceksiniz.
Gurme miyiz yoksa da bugün de güzel bir lezzetin tarifini sizlere vermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve böyle güzel tariflerden haberdar olmak için abone ol tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Hepiniz sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.